Kızı, babasının bulunduğu odaya girer ve gitmemesini ister ve üvey annesinin o evde yokken ne yaptığını bilmediğini, kızının abartıp abartmadığını sorar. Çünkü kıza çok iyi davranıyor ve işe gideceğini söylüyor. Ama çok yakında geri döndü. Kız ondan tekrar gitmemesini istiyor ve kızdan dramatik olmamasını istiyor ve diyor ki, baba gidecek çalışıyorum ama yarın sabah dönüyorum. Giderken üvey annesini bulur ve sorar, ayrılıyor musun aşkım? Evet diyor ve küçük meleğiyle ilgilenmesi gerektiğini söylüyor, kabul ediyor ve veda ediyor. Üvey anne odaya girer ve kıza sıradan babana ne söylediğini sorar. Kız cevap verdi, ben bir şey söylemiyordum, sadece veda ediyordum. Kızgın üvey annen şöyle diyor, hoşça kal mı diyorsun? Ama şimdi ona söylemeye çalıştığına pişman olacaksın. Kız der ki, teyze, lütfen bana bir şey yapma ve üvey anne der ki, sen bir şey yapmıyor musun? Şimdi size göstereceğim bir iğne. Evin içinde yürürken üvey anne kıza sorar, yavru köpeğini sevmiyor musun? Bugün o kokuşmuş odada onunla yatacaksın ve babana söyleyip kızın dinleyip dinlemediğini sorarsan yazıklar olsun sana. Bir odaya girince üvey anne kızı iter ve der ki, orada kal pis kokulu, kalmayı hak ettiğin yer orası. Kız der ki, ama teyze burası çok soğuk ve bu kanepe çok sert. Üvey anne der ki, nereye yatacağın umurumda değil, bilmek bile istemiyorum ve bir tane daha yarın sabaha kadar bırakmayacaksın. Sadece baban gelince bütün geceyi burada geçireceksin. Sen oraya işeyeceğim ve bilmek bile istemiyorum ve babana ağzını açarsan, buraya bakarsan seni asarım ve sen benim neler yapabileceğimi bilmiyorsun ve kıza İyi geceler deyip onu kilitle. Ertesi gün uyandığında üvey anne günün ne kadar güzel olduğunu görür ve der ki, aman tanrım, bir kumsala gitmeyi çok istiyordum. Ama sen nasılsın burada bu sıradanlıkla evde ve ben gitmiyorum. Benimle dikkatsiz biriyle yürümek için bu küçük canavarı asla yanıma almayacağım. Kızı düşünürken kızın babasının gelmek üzere olduğunu hatırlıyor ve saati görünce üvey kızını kilitlediği odaya gitti. Üvey anne odaya yürürken mırıldanır, bu ceza bu olmalı ve babası gelmeden önce bu kokuyu gidereyim der. O içeri girince kıza ve sonra sıradan mı der. Bir koku hisseder ve kıza sorar, pantolonuna mı işedin? Ah, işediğine inanamıyorum. Kız daha sonra cevap verdi, pantolonuma işedim, çünkü kapı kilitliydi. Üvey anne cevap verdi, temizleyeceğimi mi düşünüyorsun? Sen temizleyeceksin, ben sileceği ve süpürgeyi getireceğim. Ama ondan önce kahve ve başka bir şey için gel, sadece 2 kurabiye yiyeceksin çünkü çok tombulsun ve yürüyorsun hızlı. Mutfağa geldiğinde üvey anne kıza oturmasını söyler ve sadece bu 2 kurabiyeyi yiyeceğini ve kızın tencereden daha fazla almaması gerektiğini tekrar hatırlatır. Kız çok kısık sesle konuşur, süt istiyorum.
Nescafe, üvey anne duymadığını söyleyerek alay ediyor ve kızın söylediklerini tekrar ediyor ve ah kızım seyahat ediyor musun? Ya kız sütün ne kadar mal olduğunu bilseydi. Ve bir kutu süt içmenin 7 ila 8'e mal olduğunu mu söylüyorsun? Dur bir dakika, sana içecek bir şeyler getireceğim ve bir bardak su ile geri geleceğim ve şunu söyleyeceğim. Su iç, çünkü tombulsun, bu yüzden yardımcı olur ve acele et çünkü baban geliyor. Kısa süre sonra fikrini değiştirir ve kokuşmuş olduğu için kızı duşa gönderir. Banyosunu bitirip masaya oturduğunda kız sorar, artık yiyebilir miyim? Baba geldiğinde, merhaba, günaydın, aşklarım, üvey anne der ki, günaydın aşkım ve anneye babasına günaydın demesini söyler, kız itaat eder ve der ki, günaydın baba ve uykulu olduğu için gözlerini kapa. Sonra babası der ki, gecenin iyi geçtiğini görebiliyorum ve onu öpmek ve kızına baktığı için teşekkür etmek için üvey anneye doğru yürüyor ve o da yalan bir şekilde, bu servetle ilgilenmek bir zevkti diyor. Kızın yanına gider ve sorar, babanın evinde kalmaktan hoşlandın mı? Arkasında üvey annenin kıza işaretler yaptığını göremeyince kız beğendiğini söylüyor ve babası duş alacağını söylüyor, sonra geri geliyor, kız gitmemesini istiyor ve sakin ol ben diyor. Sadece bir duş alıp gideceğim. Üvey annesi kıza gider ve der ki, seni piç, ona söyleyecek miydin? Neler yapabileceğimi bilmiyor musun, Ana Laura? Baba mutfağa geri döner ve onları selamlar ve üvey anne ondan kahvaltıya oturmasını ister ve o da kızına babayla ne hakkında konuşmak istediğini sorar. Laura'nın yanında oturan üvey annesi, kızdan ne söylemek istediğini ona söylemesini ister ve kız annesinin evine dönmek istediğini söyler ve üvey anne, sinirli, neden annene geri dönmek istiyorsun der. Kız annesini özlediğini söylüyor. Üvey anne daha sonra kocasından kızın annesini aramasını ister ve o kahvaltı edeceğini söyler ve o arar ve karısı der ki, şimdi araması daha iyi olmaz, çünkü bu bir çocuk ve hastalanır ve aramasını söylerse, ayağa kalkar ve cep telefonunu alacağını söyler. Ve üvey anne kıza çok iyi yaptın, evimden çık diyor. Birkaç yıl sonra kocasının cep telefonu çalıyor ve cevap verdiğinde işten geliyor ve işe gitmesini istiyor ve diyor ki, hayır, koordinatörle zaten konuşmuştum. 15 gün evde kalacağım çünkü eşim. Karısı ameliyat oldu ama ona bugün gitmesi gerektiğini söylediler ve sonra teyit etti ve Van'ın orada olacağını söyledi. Telefonu kapattığında karısı dedi ki, aşk inanmıyorum ve diyor, bugün gitmem gerekiyor ve soruyor ama şimdi benimle kim kalacak? Güvenebileceğin biri olmalı ve der ki, merak etme, seninle kalacak birini zaten tanıyorum, kalkıp gidiyor. Eve döndüğünde üvey annesine onunla ilgilenecek kişinin Ana Laura olacağını söyler.
Ana Laura diyor ki, merhaba sevgili üvey anne, ne kadar sürer? Korkmuş üvey anne ne bağırıyor? Ve zahmet etmesine gerek olmadığını söylüyor ve kocasından kalmasını istiyor ve kocası işe gitmesine gerek olmadığını söylüyor ve programa bakıyor. Baba kızına sorar, ona sen bakarsın, değil mi? Ve karısına veda ediyor ve kıza merhaba anne diyor. Kız yaklaşıyor ve onun artık anne olduğunu söylüyor, değil mi? Ve üvey anne beni affet diyor anne, o zamanlar içimde kötü bir ruh vardı, kız diyor ki, beni affet. Şimdi korkuyor musun pislik? Üvey anne der ki, beni tekrar affet, o kadar küçüktün ki artık hatırlamıyorsun bile ve kız diyor ki, gerçekten hatırlamadığımı mı düşünüyorsun? Ve unutmayacağım, bana ödersin. Kocası daha sonra vedalaşıp kızının üvey annesine bakması için bağırır ve ayrılır, kocasının karısından ayrıldığını görünce hayır aşkım der ve Allah'a ağlar. Bir süre sonra cep telefonu uyanır ve ilaçlarını getirmesi için Aninha'yı arar, Aninha belirir ve der ki, onları şimdi almak zorundasın, değil mi? Ve onları yere atıyor ve eğer isterse onları alıp gitmesi gerektiğini söylüyor. Üvey annesi kız yok diyor, antibiyotik ve iltihap önleyici ve şimdi her şeyi almam gerekiyor ve kendi başıma kalkamıyorum ve ağlamaya başlıyor. Üvey annesinin saçını tarayan üvey kızı, ilaçlarını alabildi mi diye sorar. Ve üvey annesinin saçını çekiyor ve üvey annesi, her şeyi yere atarsan ve kız senin saçını çektiği için çığlık atsan nasıl alacağımı söylüyor. Kanepede Aninha'dan bir bardak su getirmesini ister çünkü susadığı için kız bir bardakla gelir ve suyu yere atar ve üvey annesinden kalkıp yerden yalamasını ister ve ona ne olduğunu hatırlatır. Ona yaptı ve bu affedilmezdi. Hey millet! Sence onu sevenler gerçekten değişir mi? Yorumda yaz.